Canım. Abla şunları biraz bırak da uçsunlar.
Oo, uğraşamam. Sonra kim sokacak kafese? Canım.
Cicim, canım.
Yine sürmüş kokularını buram buram. Ali, hadi oğlum.
Tamam anne gidiyorum. Abla bir 10.000 liran var mı?
Oo, ne oluyor? İyi alıştın sen. Babamdan iste.
Yavaş abla duyacaklar. Pazartesi veririm söz.
Kesin isterim. Hep bizden gidiyor onu.
Ablacım yavaş. Oley be inanamıyorum dayım geliyor.
Dayıları geliyor diye nasıl seviniyorlar görüyor musun?
Kıskandın mı?
Biraz. Biz gelsek yaparlar mı bu kadar tezahürat?
<laughs> Hoşça kal anneciğim. Babacığım.
Para yok, para yok, para yok.
Tamam baba yok.
Çantanı aldın mı?
Aldım anne.
Eksik kitap istemem. Bunların sınıfında dersler sürekli boş geçiyor.
Niye? Öğretmenleri mi yok?
Hayır canım, palavra.
Dizsin kırıkları da görüşürüz onunla.
Bir çay daha ister misin baba?
Koy kızım, koy, koy.
Hadi bana da.
Ha Bilge, sen bugün evde misin?
Hı hı.
Bana yardım edecek dayısına hazırlık.
Dehşet.
Nerede kalacak Şükrü?
Bilmem, bir süre bizde kalacak herhalde.
Sıkılacaksın.
Niye yalnız ben sıkılacakmışım gibi konuşuyorsun?
Biz idare ederiz de daha çok seni yorar Şükrücüğüm.
Öyle, işi de yok. Teşekkür ederim.
İşi var baba. Tiyatro kuracaklar bir arkadaşıyla.
Peki para?
Hayal Şükrücüğüm. Kolay mı tiyatro kurmak?
Ellerinde müthiş bir oyun var ama. Ben Berlin'de izledim. Kapalı gişe oynayabilirler burada.
Tamam, kumpanya kuruldu. Sen varsın. Aa, Oğuz'u da alırsınız.
Olamaz mı baba? Çok da güzel bir rol var oyunda. Tam bana göre.
Tamam Şükrücüğüm. Rol dağıtım bile yapılmış.
O zaman bir rol de kardeşine verin. Biz de annenle boşu boşuna evi beklemeyelim.
Beklemeyiz Şükrücüğüm. Biz seninle gişede otururuz.
Ben tuvalette otururum. Bahşiş bahşiş. <laughs>
Tamam, dilinize düştük.
Nazım Bey'in ne yapacağı belli olmaz. O büyük sanatçı. Uçak kaçta geliyor?
18.45.
Karşılayacak mısın baba?
Yo, çocuk mu bu? Atlar bir taksiye gelir. Değil mi Nazan?
Tabii canım.
Eşyası?
<laughs> Yoktur onun eşyası meşyası Bilge.
Yoktur ya.
Ben de 7.30'da falan gelmeye çalışırım.
İyi olur Şükrücüğüm.
Baba, Aldıralım mı?
Siz bir şişe daha aldırın, Nazım içer.
Tamam, başlıyoruz. Her gece küp gibi. Bak Şükrücüğüm, sen ona uymayacaksın sakın.
Ben onu nasıl uyarım Nazancığım? Perişan eder adamı.